Şimdi çok ilginç Sercan, bir rekabet yaşadınız geçen yıl Mete ile. Mete maçı aldı ama. Mete maçı aldıktan sonra bir kankaya bağladınız siz. Böyle normal hayatta rekabeti sever misin?
İster istemez severim. Yani o hırslandırır zaten insanı o rekabet.
Hı hı.
O yüzden
Biz o hırsı birebir senin şeyde görüyorduk abi, o kliplerde mliplerde hastasıyız yani aynı zamanda.
<laughs> ben <laughs> normalde de ben hırslı bir insanımdır. Yani Necati de hırslıydı o dönemde.
Hı hı hı.
Ama zaten hani senaryo gereği Necati de değişti. Ama Sercan hala aynı hırsla devam ediyor yani.
Sende nasıl bir hırs varsa önce bu Necati rolünü kabul etmemişsin. Ali Kaptan'ı falan mı bekliyordun sen?
Kim nerede diyor onu? <laughs> Necati'yi kabul etmememin sebebi yani etmedim.
Röportajında söylemişsin ya.
Yani şimdi ukalalık gibi görünmesin.
Estağfurullah.
Kötü bir karakter olduğu için başta. Çünkü Mete'nin audition'ı gelmişti bana ilk senaryo olarak elime.
Hı hı.
Necati'yi hiç dikkate almadım. Mete'nin üzerine yoğunlaşmıştım. Hani Necati bayağı böyle bir Mete'ye odaklanınca kötü kaldı kafamda.
Hı.
Sonra işler değişti. Ben tatile gitmiştim. Aradılar beni. İşte Necati karakteri için bir gelir misin? Bir audition alacağız. Dedim ben Necati'yi istemem aman yani çünkü hani Oya abla siz de bilirsiniz kariyerimin daha çok başındayım.
Tabii ki.
Hı hı.
İnsanların o kafasında kötü karakter olarak kalmak çok büyük bir endişe yarattı bende.
Hı hı.
Ama sonradan
Ama sonra sana helva yaptırdılar, o oldu, bu oldu. Bayağı böyle şirin bir çocuk, tatlı bir çocuk oldu.
çok sevdim. Necati'yi gerçekten çok sevdim.
Ayrıca dizide iyi bir adam var mı ya? Ben kaçırdım mı diziyi? İzlemiyor muyum artık?
Osman var bir tane iyi bir şey.
Ha bir Osman ya, bir Osman iyi adam kaldı yani.
<laughs> Evet.
Sonuçta rahat ol. Peki neden bitti öyle bir geçer zamanki maceran?
Keşke bitmeseydi diyerek başlıyorum konuşmama.
Bitti mi?
Eyvallah.
Benim için bitti Oya abla.
Aa, bilmiyorum.
Evet evet,
Evet.
Ben hep takip ediyorum.
bu yeni bomba flash haber artık yok.
Ha.
Necati karakteri çıktı çünkü ben konservatuvarda okuyorum. Tiyatro bölümünde Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Biraz oraya odaklanmak istedim. Aynı zamanda da bu kalan sürecimde okulumu dondurmuştum. Bu kalan sürecimde daha da kendimi gösterebilecek bir projede yer almak istedim.
Hı.
O sebepten dolayı çok güzel bir şekilde...
Sen kendi isteğinle ayrıldın. El sıkıştınız. Artık bir helvacı daha çıkmaz dedin.
<laughs> Ya kısmet o tür şeyler.
Ben tatlı.
Şimdi hani <laughs> Mesut abi <laughs> kötü yani yanlış anlaşılmasın.
Yok yok, canımın içi. Sen o kadar samimiyetle meseleni çok güzel anlattın.
Hani çok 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 severek.
Bana göre de böyle olması lazım ya.
Evet.
Yani hani tadında bırakabilme meselesinde bizim dizilerde artık çok ciddi sorunlar var.
Evet.
Dolayısıyla sen tadında bıraktın, gayet keyifli oldu.
Ama ağır da gitse bizim halkta bir alışkanlık var. Ben de dizikoliklerden biriyim. Çok ağır da gitse takıldığım diziyi devam ederim ben.
Bir yapıştırıyoruz değil mi?
Başka bir şey.
Hiç bitmiyor.
Ben aynen yapışırım ve bayılırım.
Evet, ne kadar laf etsek de aman bıktık işte çok saçmaladı falan diyen insanlar var ama ben hep görüyorum herkes televizyonu açık karşısında.
A, bırakamam. Değil mi? <laughs>
Doğrudur doğrudur. Yani 7800 bölümlük bir
Ama habire de şimdi...
Nasıl bakıyor?
bez bebek şeyinden bahsediyoruz nasıl olsa.
Evet, 101 bölüm Bez Bebek ama o kadar tekrar oldu ki
Yani ben 700 bin bölüm gibi geldi.
Zaten senin öyle olmanı istiyor rejim.
o kadar.
Nasıl?
Öyle yapışıp kalmanı istiyor.
Böyle, evet. Ama halkımız seviyor, ben de seviyorum.
İşte ondan bahsediyoruz zaten.
Reji istiyor abi, reji. Sen <laughs> rejim dedin.
Aa, olur mu ayol?
Reji istiyor, reji.
Şimdi dizi seyretmiyormuş hiç.
<laughs>
Şimdi konuştuk ya biraz önce. Dizi seyretmiyormuş o
Dönmüş
Gayet net.
yüzden.
bana değil mi diyor yani.
<laughs> Gayet net ya.
Ya benim teyzemler şey yapıyor, bıktık artık sizin diziden artık ya bitsin falan derler. O üzerine ya Soner'le ne olacak, ya Aylin ne yapacak? Habire böyle ama
Ya hocam seneler önce Ay. Dur. Ne Ay'dı? Soyadı Ay'dı.
Dilber Ay.
Hayır.
İsmet Ay.
İsmet Ay. İsmet Ay.
Ya ben ne terdim. Şimdi hocama sorunca aklıma direkt nur içinde yattı.
İsmet Ay'ın programındayız. Herhalde bir 10-12 sene önce.
Hı. Hı.
İşte böyle şeyler konuşuluyor. Ben de dedim ki ya insanoğluna Allah akıl fikir vermiş. Hocam değil mi, beyin var. Bu nörotransmitterlerle parmak uçlarına doğru emir yolluyor abi. Alırsın bu kumandayı. Hayır dersin. Evet dersin. 21. kanal. Biz hayır öyle yok işte. Bak anlattıkları o.
Hı hı.
Ben halkımıza çok şaşırıyorum.
Hı.
Neden?
Hem şikayet ediyorlar hem de şikayet ettikleri üstünde saplı kalmaya devam ediyorlar ve tekrar şikayet ediyorlar.
Yeni bir diziye geç mi diyorsun sen ya?
Hayır, diziden bahsetmiyorum.
Hı.
Yani seçimleri hususunda total ülkenin seçimleri sırf televizyon kanalı olarak değil.
Hı hı. Hı hı.
Gidiyorlar atıyorum oy veriyorlar sonra pişman oluyorlar.
Hı hı.
Kanala basmıyorlar, şikayet ediyorlar ama basmıyorlar.
Ben şikayet etmiyorum. Dizilerimden çok memnunum.
Çok
Devam eden hocam.
Aa yeter artık sen de.
memnunum. 1000 bölümde olsa izlerim onu diyor.
Sus bir. Ben izlerim.
Hayır, alışkanlıklarıma bağlıyım diyor.
Ben söz istedim bak pişman konusunda.
Buyurun.
Türkiye her zaman yapıyor bunu.
Evet işte onu söylüyorum hocam.
Yalnız oyunda değil.
Tabii.
Her zaman çocuğunu okurken, eşiyle konuşmada, kavgada, seçimde, o aklınıza ne gelirse verir, pişman olur.
Her alanda yapıyor.
Olur, pişman olur. İkilem arasında oynayan bir kitle halindeyiz şu anda.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Pozitif negatif arası.
Bu işten para kazanıyoruz. Mecbur bütün dizileri takip edeceğiz. Bir şeyler göreceğiz, bakacağız.
Siz sektörel takip için izliyorsunuz.
Tabii ya
Tabii.
Hı.
onun için de işimizin gereği de takip etmemiz lazım
Siz zaten mecburen takip ediyorsunuz.
Faruk Bey siz dizide oynamayacak mısınız?
yani.
Oynarım.
Ha.
Ben 24 saat hazırım.
Ha, hazırım diyor.
Ama
Yani ben hazır zaten işime yapışık vaziyetteyim.
Hmm.
Yani dizide oynarım.
İşte ama hani Oya abla da diyor ki Ar-Ge yapmak da lazım.
Sinemada da oynarım.
Bir bakacaksın senaryolara falan.
Ama ben seyretmek zorunda değilim.
Anladım. O da şey etkilenmemek için.
kötü mü oynadım, iyi mi oynadım, şöyle yapsaydım.
Hayır. Kendini mi yoksa başkalarını mı?
Hayır, başkasını da kendini de onlar ne yapmış diye en azından takip etmek açısından.
Hayır, onlar ne yapmış sen, ben ne yapacağıma konsantre olsan çok daha iyi olur.
Başkası da ne yapmış, nasıl oynamış. Ay o bakacaksın ama kavga.
Ya peki.
Özgün olur.
Şimdi Haydar Hocam şöyle...
Şimdi dizi, hayır dizi seyredilecek diye ben iddia edermiş.
Dizi seyredilecek adamı hasta etmeyin. Kapatın beni. Gidin dizilere.
<laughs> Bu
Vardır tekrarı birkaç şeyin.
Hayır, bilakis böyle bir
saatte yok.
<laughs> Bu saatte yok
Bu saatte
program
bak onu da biliyor.
yok. Bu saatte yok.
seyredilir. Yani dizileri seyredeceğine.
Eyvallah. Hocam eyvallah ya. Hocam deyince hocama bir şey. Şimdi Türkiye'nin en çok satan gazetesinde en çok okunan köşe yazarı olmak aslında Türkiye'nin en çok okunan adamı olmak.
Evet.
Topyekün sorunumuz mu var?
Çok kötü bir ne?
Topyekün bir sorunumuz mu var? En çok sizi okuduğumuza göre.
Topyekun bir sorunumuz tabii var. Yüzlerce yıldır top gelen.
Şu anda 15 üniversite öğrencisi sizi izliyormuş.
Evet.
Özellikle söyleyeceğiniz ağzınıza bakıyorlar. O yüzden hani Türkiye'nin genel sorunu ne?
Söyleyeyim. Bu yalnız bugünün toplumu değil. Yüzlerce yıldan beri gelen bir toplumun bütünüyle böyle çığ gibi gelen bir törenin, alışkanlığın, değer yargılarının, işte sosyoekonomik, sosyokültürel, aklına ne gelirse toplum adına inançları, tarihi, arkeolojiye kadar uzanan bir kültür harmanı içerisinde bu yuvarlanarak geliyor ve asla çağın bugünkü eğitim düzeyini, anlayışını, tekniğini, insanların insan nedir, insan hakları nedir, demokratik haklar nedir, özgürlük nedir, ekonomik bağımsızlık nedir, bunlara aldırmadan bir erkek ağırlığı, erkek feodal toplumun ya da bir ataerkil düzenin kalıntılarını biraz daha şiddete bindirerek, bugün bunun yürümesini isteyen bir toplum içinde bir karmaşa, kimse nereye gideceğini bilmiyor, onu size söyleyeyim.
Hı. Hı. Hı.
Bilmesi için tek şey var. Bu okumakla falan olmaz. Benim yazmam, mazmam bunlar hikaye. Ben 2 milyon 700 insan okutuyorum. 2 milyon 700 insan. Ve ben burada güldürüyorum 2 milyon 700 insanı.
Hay yaşa.
Ve ben burada kulağını çekiyorum insanın.
Tamam.
Ve espriyi kullanarak okutuyorum.
Hı. Hı.
Satır alanında gayet güzel bilimsel şeyler veriyorum.
Hı.
Ama Mesut Beyciğim bunlar yetmez. Bunlar böyle dışarıdan taşıma suyla aydınlatırsın, bilgilenirsin. Bir şeyden kurtar. Topyekün bir değişime ihtiyaç var. Topyekün değişiminin şeyi de kızların erkeğin kendi eşitliğini sağlamaktır. Bu olmadan, kendi düzeltmeden yarasını, kendi bir şeyine merhem olmadan, kendi sorunlarına sahip çıkmadan, kendi sorunlarına sahip çıkarken de çağdaş ölçülerden ayrılmadan gideceğin bir yol en doğrusu yoldur. Bunun hangi bölümde saparsan mutlaka bu hızlı akıntının, bizim değil, çağın hızlı akıntısının çok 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 gerilerinde kalacağız ve bu geride kalmış olmak bizi hem sosyal hem kültürel hem iç erincimiz, huzurumuz bakımından mutsuz edecek.
Muhteşem Yüzyıl'ı izliyor musunuz? Böyle bir dizi var.
Ben Muhteşem Yüzyıl'ı izlemesem daha iyi benim için. Bana şey yani neden
Süleyman...
Şey seyrediyordu.
izlemesem? Yani ben
Oya seyrediyor.
Hayır, orada hiçbir sorun, bahsettiğiniz hiçbir sorun yok. Harem bildiğiniz bayağı padişahtan daha şey.
hayır, ben eğer
Heh.
Orada çakışıyorum kuzey güneyle.
Kanuni Sultan Süleyman, eğer Kanuni Sultan Süleyman oysa benim onu sevmem değil, ondan nefret etmem gerekir. Yani bana bunu aşılıyorlar.
Hı hı.
Ben tarihimin kıyısından köşesinden geçmiyorum. Bir takım işte kadınlar orada aralarında oynuyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Kadın kime oynar? Erkek yok. Kadın niye orada aralarında toplar, yemek yerler bilmem ne. Osmanlı bu mu? Kesinlikle bu değil. Kesinlikle onunla ilgisi yok.
Hı hı.
Kesinlikle savaş da değil.
Hı hı.
Fetih de izledim.
Hı hı.
Savaş değil. Ya olur mu Fetih'te baştan sona kadar böyle bir agresif kan gölüne dönmüş bir olayda bir takım şeylerin kopya edilmişini getirip bize yeniden gösteriyor. Temelde gene bir şey yok. Agresivite ve şövenizm. Biraz da mistisizm eklediğin zaman ona sonunda tatlı şeyler çıkıyor.
Güzel bir kokteyl değil mi hocam o?
Değişik bir yüzyıl çıkar ki ondan sonra şey öyle kalırsınız diyor.
Yani onlar yani ben o
Ya hocam.